Ben adamla hiç birbirimizi aramamışız. Ben adamla H T S kayıtlarını çıkardım. Bir daha hayatımda hiç yan yana gelmemişim. Ben adamın tipini bile bilmiyorum. Ya kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi gene buradayız. Müsaade ederseniz kardeşlerim, gelenek olduğu üzere yoklamayla başlamak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz bunlar hep kaytarıyorlar. Süslü Süleyman çok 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 ayıp etti. Yüzündeki boyalar düşünce gerçek hali nasıl ortaya çıktı? Dur bunları sonra konuşacağız, şimdi yoklama zamanı. Derin Mehmet ameliyat olduğu için Bodrum'da hastanede. O yüzden dolayı centilmenlik gereği biz Akıncı kültüründen olduğumuz için pusu kültürü yapmayız onlar gibi. Sülü gibi, süslü sülü gibi. O yüzden dolayı kendisini bu hafta yoklama almayacağız. Bu sefer almayacağız. Lan maaşı namusu kadar olan gazeteciler geldiniz mi? Bir yere ayrılmayın. Şerefli gazeteciler baş tacı. Lan çakma solcular. Siz zaten meraklısınız, hiç ayrılmazsınız siz. Gıcık kapıyorsunuz ya bana, onun için hep gelirsiniz ulan siz. Tamam, şerefli olanlar baş tacı. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Çok keyifli bir gün geçireceğiz. Atmosferin değişikliğini görmüşsünüzdür. Türkiye'den kalabalık misafirlerimiz <laughs> geldi. O yüzden dolayı aslında ben Düşkün Abdülkadir'le Süslü Sülü'yü bekliyordum. Ama onlar gelmediler. Her zaman olduğu gibi yüce devletimizi işin içine karıştırdılar. O yüzden dolayı bir yer değişikliği yaptık. Belki önümüzdeki günlerde bir yer değişikliği daha yapmayı düşünüyoruz. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bir de bana diyorlar ki ya sen işte halka oynuyorsun. Okuyorum böyle şey yapıyorum. Lan kime oynayayım da? Kime oynayacağım? Aslında siz bilmiyorsunuz. Vallahi patron olan sizsiniz. Mesela kanunlar var ya, siz milletvekillerini seçiyorsunuz. Milletvekilleri kanunları yazıyor. Ondan sonra o kanunlarla da insanlar bir şekilde yönetim uygulanıyor. Yani piramidin en üstünde sizsiniz. Ben dünyanın neresine gittiysem hep böyleydi. Ama bir tek bizim ülkemizde böyle değil. Bizim insanımız kendisini hep böyle şey gibi hissediyor. Ama inanın patron sizsiniz. Ben de ne yapayım <laughs> dedim, patrona gideyim.
Çünkü kanunlar onların seçtiğiyle yazılıyorsa kanunlardan daha güçlü olan halk. O yüzden size anlatıyorum kardeşim. Yoksa böyle kamera karşısında zaman geçirmeyi çok sevdiğim için vallahi değil, billahi değil. Bir de ya bize o kadar arkadaşlar diyorlar ki ya çok büyük paralar veriyorlar. İşte bir anlaşma yapılınca lan dedim bırakın oğlum, ondan sonra diyecekler adam yoluna çıkmış. Paranın peşinde anlatıyor duruyor. Ya biz bu kadar centilmence yaklaşıyoruz. Bazı arkadaşlar bahisler düzenlemişler. Lan benim üstümden yol bulmaya çalışıyorsunuz. Ayıp ya. Yok ceketle mi gömlekle mi? Bak terse yatırdım. Bahisler kapandı. Benim sırtımdan çok para kazandılar. Artık işi uyandım. Hiçbirinize yol buldurmam üstümden. Kıymetli kardeşlerim, tabii bu işin makarası. Bugün çok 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 ama çok ciddi konular bölümüne giriş yapmaya başlayacağız. Bu şahsımla ilgili sizin bana olan, bazılarınızın bana olan inancını sarsmak için şeyler yayıyorlar. Dokunulmazlık almak için milletvekili olacakmışım veya finans yapıp parti kuracakmışım. Böyle saçma şeyler. Kardeşlerim, söz namus. Sizlerin huzurunda söz veriyorum. Yaşadığım sürece ne bir partiden <laughs> milletvekili olacağım, ne bir parti kuracağım ve de ne de bir spor kulübü başkanı olacağım, ne bir vakıf başkanı olacağım. Geldik böyle, gideceğiz gene böyle. Ünvan yok. Tek bir isteğimiz var, var olduğumuz sürece Turan ülküsü için, Birleşik Türk Devletleri için mücadele edeceğiz.